Günaydın. İngiltere'nin güzelliklerini gösteriyor olacağım. Kırsal yerlerini, köylerini. İsviçre'ye de benzettim bir yandan. beş yüz yetmiş beş bin pound mu saray?
Acıktın mı?
Tadı çok güzel ya.
Tadı güzel, enteresan bir şekilde, evet.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Saat daha dört buçuk falan. Ama hava bu şekilde karar. Şu çikolatalara bakar mısınız? Selam arkadaşlar. Yine Berkay'la yollara düştük. Bu vlogta İngiltere'nin güzelliklerini gösteriyor olacağım. Kırsal yerlerini, köylerini gösteriyor olacağım. Böyle bir tane İskoçya tarafında da böyle bir vlogum vardı. Şimdi İngiltere taraflarında birazcık daha gezeceğiz. Buraları gez gez bitmez zaten. Çünkü çok fazla böyle pirinçle serpiştirilmiş gibi. Her, herkes böyle güzel yerler tek bir yerde toplanmamış. Hep dağılmış şeklinde. O yüzden böyle internet bile çekmiyor şu anda. Köyler, kasabalar ne varsa gezeceğiz. Yine böyle otantik otantik giyindim, bir şeyler çekeceğim. Yine vintage saçımı taktım. O zaman size birazcık yolları göstereyim. Yani şu anda kış ayındayız. E, aralığın ortasındayız ama yine her yer kızıl. Çok güzel. Tam benim elbiseme uygun. Çok mutluyum bu yüzden. Ama çok kötü yağmur yağıyor. Bunu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. İlk başta Ambleside diye bir yere gidiyoruz. Hemen İskoçya'ya, bizim Glasgow'a iki buçuk saat uzaklıkta. Bilmeyenler için Glasgow'da yaşıyoruz biz şu anda ve şimdi bu gideceğimiz yer iki buçuk saat uzaklıkta, neredeyse varmak üzereyiz. Bir köy yani bildiğiniz Ambleside, öyle bir yer. Ertesi gün York'ta olacağız. York'u geziyor olacağız. Sonra da Cambridge'i gezeceğiz. Ama ben York'u ve bu Ambleside'ı birlikte bir vlog olarak çekerim. Film gibi değil mi şu an? Gerçekten manzara var. Şu an Grasmere'deyiz. Grasmere işte öyle bir yer. Burası da gezmek istediğim yerlerden birisiydi ama önce vardık buraya. Burası son durağımızdı. Nasıl oldu o bir anda? Şuraya bakın, çok güzel ya. Oteller falan da o kadar böyle otantik duruyor ki. Vlogu arabadan da çekebilirim yani. <laughs> Bu yağmurda.
Baksana sol tarafa bak. Burası da değişik bir yer.
Evet. İşte Grasmere. Burası benim zaten listemde vardı. Bu kadar mıymış? Bitti mi Grasmere?
Bir de şurada
İşte böyle dağılmış şekilde arkadaşlar ya.
O kadar çok yağmur yağıyor ki inemedik arabadan, on dakika bekledik yağmur geçsin diye. Geçmiyor. O yüzden arabadan turluyoruz şu an. Çok komik. Şurada kiliseymiş. Bayağı eski bir kilise sanırım. Yemyeşil bir yer ya. Burada ne, ne güzel yaşanır. Ben yaşlanmışım artık. Bunların hepsi otel sanırım.
Bar, restoran yok.
Çok güzel. Hava güzel olsa da şurayı ıncık cıncık şöyle bir kurcuklasam ya. İsviçre'ye de benzettim bir yandan.
Evet, andırıyor biraz.
Hemen şöyle çok hızlı bir şekilde indik, bir Grasmere'nin içinde gezdik. Şöyle bir baktık ama yağmurda o kadar zor oluyor ki lütfen Instagram'daki e, videolarımdan burayı görebilirsiniz mi diyeyim artık, çekebildiğim kadar. Neyse ki yarın hiç yağmur olmayacakmış. Saat üçte duracak sanırım. Yani saat iki şu an. Ama şöyle bir sorun var ki burada hava üç buçukta kararıyor. Çok değişik ya. Kızıl kızıl, şu kızıllıklar çok güzel. Yorucu ve yağmurlu bir günden sonra otelimizi bulmuştuk.
Aa, bunların zaten burası
Rezervasyonumuzu yaptırmıştık. Ve şimdi bizi otele alıp almayacaklarına bakacağız. Sabahki halimden eser yok şimdi. Evet, odaya hoş geldiniz. Not bad. Şöyle bir manzarası var. Burası sabah daha güzel gözükür büyük ihtimalle. Herkesin kapısına bunlardan asmışlar. Çok tatlı. Merry Christmas. Şimdi merkeze gidelim birazcık. Bir şeyler yiyelim. Burada evler şu anda yılbaşı süsleriyle böyle süslenmiş. Güzel güzel. Bakalım yemek için ne bulabileceğiz. Pazar günleri genelde restoranlar çok erken kapanıyor. Ya da hatta tamamen kapalı olabiliyor.
Niye flash çekiyor?
Çok güzel. Küçük bir kasaba burası ama. Bunda değişik şovlar da var.
Burada sürekli otel görüyoruz. Acaba neden?
Sadece otel yok ya. Yani belki de sadece otel vardır ama insanlar gündüz böyle göl kenarında dinlenmeye, huzur bulmaya, kafa dinlemeye falan geliyor olabilir.
Bak tur mur diyor ya. Bir de sürekli şu dükkanlardan var. Outdoor kıyafet satan yerler var.
Outdoor'cu. Doğa yürüyüşleri, göl kenarında yürüyüşler falan yapıyorlar. Burada belli, evet, hep outdoor dükkanları var. Şunlardan.
Ve deminden beri kaç grup geçti. Outdoor'a takıldı giyinmişler.
Bak bir şey yazıyor. Ama Alp ne alaka? Hayır. Bu marka.
Alp şey canım marka. Hop sorry.
Şurası güzel bir yermiş. Buranın menüsü yok mu kapıda? Ya. Temperance Inn. Bu arada saat daha dört buçuk falan. Ama hava bu şekilde karardı. Şimdi şöyle güzel bir yer bulduk. Buraya gireceğiz, bakacağız. Finest Chocolate. Hmm, çok güzel bir şeyler bulacağım buradan ve kalori bombası bir yer. Bundan almış.
Tamam seç bir tane alalım o zaman.
Ya da bundan almış. iki yetmiş beş. Olsun, bundan alalım. Bir de bundan alalım.
Tamam başka.
Bu ne? Bu çok büyük. Konyaklı. Şu çikolata konyaklıymış. Konyaklı truffle. Şu çikolatalara bakar mısınız? Bu da bir çikolata. Bunun tamamı bir çikolata. Şu pro görünümlü şeyler de çikolata. Ay, çok enteresan. Viski marmelatı nasıl olabilir? Ben burayı sabah kadar incelerim ya. Çok komik, değişik bir yer. Şunlara bakın, hepsinde aklım kaldı. Ha, ağlayacağım. Peanut butter'lı. Of, çok güzel gözüküyor hep. Çok güzel bir yere geldik. Yine otantik bir yer. Çorba içeceğiz burada. İnş. Günün çorbası varmış. Ne olduğunu bilmeden içeri girdik. Of, boğazımızdan sıcak bir şey geçecek. Şu an o kadar mutluyum ki. Günün çorbası neymiş? Sebze çorbası.
Sebze çorbası.
Bir tek bu vardı. Ama çorba olsun, sıcak bir şey olsun yeterli yani. O ne?
Çorbalar, çorbalar genellikle böyle servis ediliyor.
Tereyağı da mı?
Tereyağı ve ekmekle.
Evet, tereyağı. Benim tereyağım.
Orada aynı. Acıktın mı?
Kurt gibi.
Çorba biraz yoğun kıvamlı. Bebek maması gibi.
Evet ama tadı çok güzel ya.
Tadı güzel, enteresan bir şekilde, evet. Afiyet olsun.
Ama çok sıcak.
Hiçbir derdim yokmuş gibi ben. Hiçbir derdim, akademik tezim, işim, gücüm, sıkışıklığım bu aralar yokmuş gibi gezmeye gidiyorumdur. What a cool emlakçı. Burada kaç paraymış evler? Fiyatlar yazmıyor ki.
Nasıl be yazıyor baksana.
Ay, beş yüz yetmiş beş bin pound mu şu?
Gerçi guide price yazıyor da.
Saray? Şaka mı? İnanamıyorum.
Vay be, o gerçekten enteresanmış.
Şu da çok pahalı değil miymiş? iki yüz yirmi beşe stüdyo daire.
Ama o bence çarşı içi gibi bir yerde o ya.
E ne olacak, bu daha güzel.
Stüdyo olduğunu nereden anladın?
E baksana. Günaydın. Sabah böyle bir manzarayla uyandık. Gece görememiştik çok fazla. Yani Ambleside, İsviçre istiyorsanız İsviçre esintileri. Ben bir tık benzettim şöyle şuraları falan. Buraya gelebilirsiniz. Hemen romantizmimi bozdun ya. Teşekkürler. Hafif de güneş doğuyor. Saat sekiz. Kahvaltıya ineceğiz şimdi. Ay o ne, ödüm koptu. Morning. Arkamda çok güzel bir dağ var. Ee, şu an sabah kahvaltısı. Tam anlamadık. Aşağıya bir büfe kurmuşlar. Ee, oraya da çekerim birazdan. Unuttum çekmeyi. Ee, oradan bir şeyler alıyorsunuz ama basic şeyler böyle işte kruvasan, işte yoğurt, meyve falan o tarz. Ama yumurtalar ve işte böyle İngiliz kahvaltısı falan menü de vardı. Şimdi ben onların ücretli mi ücretsiz mi olduğunu anlayamadım. O yüzden bir tanesini söyledim. En son göreceğiz. Onlar ücretli miymiş, ücretsiz miymiş? Berkay ee, şu anda onların ücretli olduğunu düşünüyor. Göreceğiz. Acıkmış mısın?
Git tereyağı al ekmeği. Hiç.
Şöyle bir şeyler aldık. Ama neden aldığımızı da bilmiyoruz yani. Şunlar da yolluk olur kesin. Her zaman gibi.
Ben yerim onları şimdi.
Şöyle minnak bir balları vardı. Çok tatlı değil mi? Küçücük. Şöyle bir şey geldi, yumurta. Çırpılmış yumurta. Berkay.
Ben yoğurt yiyorum.
Günaydın Ambleside. Ya bunlar nasıl sokaklar, nasıl evler, nasıl caddeler ya. Çok güzel. Zermatt'a benziyor. İsviçre'de Zermatt diye bir şehir vardı. Kesinlikle oraya çok benzedim. Dün gece bu sokakta yürümüştük. Şimdi York'a gidiyoruz arkadaşlar. Planlarımız arasında bugün York var. Ama oraya gitmeden önce de e, böyle e, York Abbey falan böyle yine tarihi, kültürel böyle e, bir yerler var. Oralara uğrayacağız. Yine kırsallarda geçecek yani. York'u da herhalde yarın sabah da York e, Merkezini gezeriz. Çünkü şöyle bir şey var, bu çok sinir bozucu. Hava çok erken karardığı için her şey yetişmiyor. Zaten yol mesela iki buçuk saat yol gideceğiz şu anda. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Harika bir manzara. Dikkat ettiğim hep böyle taştan duvarlı şöyle e, yerler yani. Yol boyunca bunları izledik Berkay'la. Yani taştan koyunlar var. iki üç tane, üç tane, beş tane. Bak hep böyle tam bir köy, tam bir orta çağ ya. Aşırı derecede koyun var yani. Aşırı derecede fazla.
For twenty-eight miles, continue straight on.
Uzun bir süredir ciddi bir şekilde cilt bakımı yapıyorum. Uzun bir süredir ciddi bir şekilde cilt bakımı yapıyorum. Çok iyi ürünler aldım falan böyle ciddi bir şekilde. Ve bunu yaptığımdan beri cildim kötü. Telif yememek için müziği kapatalım lütfen. <laughs> Sonra yakalıyor. Böyle niasinamidler, hyaluronik asitler falan, bir de Ordinary'nin yani böyle kullandığımdan beri böyle değişik güzel nemlendiriciler falan aldım. Tonikler, Isntree'nin falan. Bunları kullandığımdan beri cildim kötü. Şu an bence kötü yani ve komedonlarım falan oluştu böyle. Bir rengi bir tuhaf oldu. Ben anlamış değilim yani. Sadece yüzümü böyle froyo ile temizlediğimde daha güzeldi. Daha pure'du. Şu an hiç memnun değilim bu halimden. Bu nedir yani? Ne oldu şimdi? Cilt bakımına alışık mı değilmiş benim cildim? Güzel manzaralı araba yolculuğu en sevdiğim şey. Ama hiçbir yerde duramıyoruz. Yani çünkü duracak hiçbir şekilde bir yer yok. Mesela şurada durup şuralara bakmak isterim diyelim, atıyorum. Çok güzel öyle manzaralar geçtik. Gölün kenarında koyunlar falan filan. İşte başka böyle güzel patika yollar falan. Ama duracak bir yer yok. Bakın şu an yol kenarında bir yerde durduk. Sadece yani böyle yüzlerce yer gezdik geçtik arabayla. O kadar tatlı evler var ki. Yani sadece sıradan bir yer ya. Sonunda şöyle arabayı koyabilecek bir yer bulduk. Ee, ve şöyle bir bakmak istedim ya. Hiç böyle şehirlerde toplaşmış bir yerlerde yaşamıyorlar. Yani hep dağılmış şekilde. Çok güzel.
Look at this. Kaçtılar.
Kaçacak tabii. Araba geliyor, görüyor musun? Baksana şurada dolu gene.
Famous Grouse. Aha, bir tane daha var. Ne? Rievaulx, e, Rievaulx Abbey'e geldik. Yani şurada çok güzel bir tarihi eser mi dersiniz? Yani Efes Harabesi gibi bir şey var. Ve kapalı, closed yazıyor. What?
Aslında bak şuradan falan drone olabilir abi. Tam karşıdan görüyorsun.
Drone uçururum o zaman ben de. Bunun güzelliği ne ya? Neredeyiz biz ya? Ağlayacağım şimdi.
Bence o gerideki yer güzel ya.
Şuraların güzelliğinden. Bence buraları da güzel. Buradan da bak bir turlayalım. Olmazsa geri döneriz.
Ama burada şu an görüş açın yok ki, nasıl çekeceksin?
Görüş açım nasıl yok? Bak azıcık tepeye çık, orada görüş açım olur. Bak burada görüş açım. Hii, çok güzel yerler. Bakın şimdi size yani çok acayip bir şey göstereceğim. Bence çok acayip bir şey çünkü. Burada diyor ki Private no public right away, e, Abbey Cottage falan yazıyor. Yani şurada bir tarihi eser var ve şurada bir ev var ve bakın bu da sahibi herhalde yürüyen. Yani burası private. Şöyle başka yerlere çekiyormuş gibi de yapayım da. Garip kaçmasın. Güneşten görebildiniz mi bilmiyorum ama şurada bildiğin Efes harabeleri var. Önünde de ev var. Birinin evi. Çabuk şunlara bakın ne gördüm. Çok tatlılar ya. Siz hamur mu yapıyorsunuz? Burası bir bakery. Y'si düşmüş bir bakery. Ve şu dükkanların tatlışlığı.
Evet, ne almak zorundayız yine buradan?
Zorunda değiliz. Zorundayız. Şuna bak. Salted caramel milkshake. Ya bu ya bu.
Niye almak zorundayız onu anlamıyorum.
Çok güzel görünüyor. Değişik. Nereden bulabiliriz başka? Bunu bulamayız. altı pound. Biraz fazla sanki.
Bir tık pahalı.
Ama kuru yemiş.
Evet, kuru yemiş, bravo çikolata.
Limited edition diyor. O yüzden almak zorundayız.
Hmm, bir şey diyemedim buna.
York'un Christmas marketlerini gezeceğiz. Ama güzel gözüküyor.
Çünkü İzban'ı da sanki Koreliler mi yapmıştı? Böyle bir muhabbet vardı.
Git anlat. Ben çekmiyorum artık vlog.
Her gece Baileys'li, hot chocolate'lı şarabını şeyini içemedim.
Burada kalır mıydınız? Oteli bize bıraktılar arkadaşlar. Geziyoruz.
Böyle bir yer bulduk, ağlaması geçti.
Donlarını yıkıyorlarmış. Eğer odayı bir ruh ziyaret ederse bu zili çalıyormuş. Bakalım kaç para, yarın bakarız.
Boyun yetmiyor boyun. Ne gördün yukarıdan? Bedavaya mükemmel bir aktivite.